Selamlar dostlar. Bu videoda sizlerle birlikte ceek VR ve Shiba üzerindeki hareketliliği konuşmaya devam edeceğiz. Bitcoin yükselişi ile birlikte bizleri neler bekliyor, bu detayları sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerik üretiyoruz. Abonelikleriniz bizler için önemli. Hem kanalın büyümesi hem de motivasyon açısından abone olursanız çok sevinirim. Yeni Telegram grubumuz açıldı. Açıklamalar ve yorumlar kısmından da buraya ulaşabilirsiniz. Belirli bir sayıya ulaştıktan sonra güncel duyuru ve önemli haberleri de burada sizlerle paylaşacağız. ceek vr 0.49 dolarlarda devam ediyor. 24 saatte 0.65'lik bir yükseliş var. Yükseliş trendi yatırımcılar tarafından fazlasıyla beklendiğini söyleyebiliriz. Özellikle Bitcoin hareketliliği olduktan sonra bir yükseliş beklentisi ceek vr topluluğu tarafından benimsenmiş ve yükseliş beklentisi gelmiş durumda. Son zamanlarda Binance ile yapılan NFT projeleriyle birlikte de ciddi oranda yatırımcıların merakı, yükseliş beklentisi giderek artmış durumda. Uzun zamandır bir aylık grafiğe de baktığımızda 0.58 dolarlardan düşmüş durumdaydı Kasım başından itibaren. Tekrardan buralara ulaşma beklentisi bulunuyor. Tabii ki bir yıl içerisinde ayıdan kaynaklı, ayı sezonundan kaynaklı gerileme olduktan dolayı yeniden bir yükseliş trendi yakalayarak 0.1-0.13'lere doğru bir yükseliş trendi uzun vadede bekleniliyor. ceek vr resmi Twitter sayfasında da Binance ve Metaverse NFT çalışmalarının olduğunu paylaşmıştık zaten sizlere. Güncel duyuruları da burada paylaşacağız. Özellikle ceek vr CEO'sunun sessiz kalması yatırımcılar tarafından soru işaretleri olarak beklenirken yakın zamanda yeni yıl projeleriyle birlikte karşımıza çıkacağı söylentileri söyleniliyor. Bunların detaylarını da yine sonraki videoda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Shiba kısmına geçelim hızlı bir şekilde. Shiba'da da benzer bir yükseliş var. 5.084 dolar bandında devam ediyor. Benzer bir şekilde Shiba'da ciddi oranda, Bone'de ciddi oranda bir yükseliş var. %16'lık 24 saatteki yükseliş ile 0.73 dolarlara kadar yükseldi. Hacminde %90'a varan bir yükseliş Bone yatırımcıların giderek heyecanını arttırmış durumda. Bone'nin geçtiğimiz yıllarda da bize ciddi kazandırdığını biliyoruz. Burada Shibarium projeleriyle birlikte de pozitif akımlar yaşandığını söyleyebiliriz. Shibarium ile birlikte gelişmeler de hızlı devam ediyor. Ekstra olarak bu yükselişin detaylarına baktığımızda da tabii ki Bone geri tırmanmaya devam ediyor. Açıklamaları Logi Shiba tarafından gelmiş durumda ve benzer açıklamalar yine büyük yükselişin ardından 5 milyon işlemi geçen açıklamalar bizlerin karşısına çıkmış durumda. Ve gördüğünüz gibi burada Logi Shiba'nın paylaşımlarına göre işlemleri 5.1 DT'ye yeniden zirveye ulaştı. Artan trafik, yükseliş benzin fiyatları ve daha fazla yakıt, momentum yavaş ama emin adımlarla devam ediyor diyerekten uzun vadeli yükseliş serisini özellikle Bone'de beklediğimizi söyleyebiliriz. Bunu sürekli videolarımızda değiniyoruz. Shibarium'daki gözdemiz Bone, en yüksek kazançları Bone'den kazanacağımıza inanıyoruz ki pozitif yükselmeler tam beklediğimiz gibi devam ediyor. Piyasadan da etkiyi aldığımız takdirde rahat bir şekilde 1 dolara ulaşarak yukarı yönlü hareketliliğin rahat bir şekilde geleceğine inanıyoruz.
Bitcoin kısmına baktığımızda 39 binlere yineleme atmıştı dün gün içerisinde. 38.800 dolarlarda devam ediyor. Özellikle SEC, FED ve Amerika Birleşik Devletleri desteğiyle birlikte 40 bin dolarlara rahat bir şekilde ulaşabileceğiz. FED, SEC'in spot Bitcoin ETF onayıyla rahat bir şekilde 40 binin üzerinde de yer tutunacağımıza inanıyoruz. Ancak bizler 38 bin bandının altına tekrar gerilediğimiz takdirde 38 bin, 36.800 ve 36.500 dirençleri de bizler için kritik ve önemli olduğunu tekrardan belirtelim. Önemli ekonomist ve analizcilerin gerileme beklentisi, piyasa düzeltme beklentisi hala devam ediyor. Ancak yılbaşı ile birlikte de bir boğa merakı piyasayı sarmış durumda arkadaşlar. Sizler de bu tarz son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.